Düzlem aynaya çarpan ışının uzantısının asal ekseni kestiği noktanın aynaya uzaklığı altı santimetre olup, düzlem aynadan yansıyan ışın da düzlem aynadan eşit uzaklıkta asal ekseni kesecek şekilde doğrultu değiştirir. Çukur aynaya kırk santimetre uzaklıktan gelen ışının kendi üzerinden geri dönebilmesi için bu noktanın aynanın merkez noktası, bu uzunluğun yarısı olan yirmi santimetrenin de aynanın odak uzaklığına eşit olması gerekir. Çukur aynaya kırk santimetre uzaklıktan gelen ışının düzlem aynada yansıttıktan sonra kendi üzerinden geri dönebilmesi için ışının düzlem aynaya dik çarpması, ışının düzlem aynaya dik çarpabilmesi için şekildeki yolu izlemesi gerekir. Dolayısıyla çukur aynadan yansıyan ışının asal eksene paralel gidebilmesi için odak noktasından gelmesi ve odak uzaklığının da kırk santimetreye eşit olması gerekir.